Merhaba değerli arkadaşlar. Arduino eğitim video serilerimize hızlı bir şekilde devam etmeye çalışacağız. Bu dersimizde Arduino kodlarını yazdıktan sonra, Arduino Uno kartını yükledikten sonra değerli arkadaşlar, montaja geçmeden önce Fritzing programında devrenin şemasını çizmemiz gerekiyor. E, Tabi önce devre şemasını yaptıktan sonra kodlamayı da bu şemaya göre hareket e, ederek kodları yazmaya çalışacağız. E, Biz bu Fritzing programında e, polis arabasındaki bulunan lambaların devre şemasını çizmeye çalışacağız. Şu an board'umuz ekranda. Tabii iki tane led almamız gerekiyor. İlk ledimi aldım. Daha sonra bir tane direnç aldım. Bu direnci biraz daha döndürelim değerli arkadaşlar. Direncimi getirdim. Ledimin artı ucuna taktım. Şöyle uzattım hatta. Şu ledimi ikiz oluştur. Tabii bu ledler görsel olarak e, temsili led ve direnç. Biz montajı yaparken değerli arkadaşlar tekrar ikiz oluştur. E, ona göre kırmızı ve mavi ledleri kullanabiliriz. Hemen e, ledlerin kısa uçlarını kısa uçlarını G N D yani eksi uca bağladım. Bunları da kablonun rengini siyah yaptım. Hemen Arduino Uno kartımızı alalım değerli arkadaşlar. Hemen Arduino Uno kartımı şöyle bıraktım. Tabi Arduino Uno kartından e, biz ilk ledimizi değerli arkadaşlar dokuz numaraya, daha sonraki ledimizi e, sekiz numaraya bağlamıştık. Bu kablo renklerini hemen hızlı bir şekilde renklerini değiştirelim. Şurada hemen kablonun ucunu tuttum değerli arkadaşlar. Şu ucu da tutalım. Şöyle getirdim. Evet. Evet, şöyle getirdim. Tabii biraz daha devre şeması daha iyi olması için biraz daha görsellik ön plana çıktı. Şimdi board'a Arduino'dan beş volt uzatalım değerli arkadaşlar. beş volt uzattık. G N D'den de bir pardon şöyle getireyim. G N D'den de bir eksi portuna bağlantı getirdim ve bunu da gene siyah kablo ile bunu daha belirgin hale getirdim arkadaşlar. Şöyle uzatayım. Biraz daha şunu şöyle getirdim.
Şu artı ucu da aslında bunu kırmızı yapmamız lazım. Hemen e, kablo rengini ben hemen hızlı bir şekilde kırmızı yapayım. Çünkü e, artı beş volt G, e, nedir? beş volt kablo rengi kırmızı. Şu siyah G N D'yi biraz daha şöyle getirdim. Şuradan da biraz uzatayım. Evet. Devre şemamızı çizdik değerli arkadaşlar. Tabii de kodları yazarken de buradaki örneğin mavi led e, dokuz numaralı dijital pine, kırmızı ledi de değerli arkadaşlar e, sekiz numaralı dijital pine e, bağlamış olduk. Evet, devre devre şemamız burada e, bitti değerli arkadaşlar. Bunu hemen kaydedeyim. Dosya farklı kaydet kısmından bunu geldim bizim e, butonla led yakma alev. Bunu ben ilgili evet ilgili e, polis arabası klasörümün içine bunu kaydedeyim. Şu an proje olarak kaydediyorum. Polis lamba polis lambası dedim. Daha sonra dosya, bunu dışa aktar diyelim. Resim olarak aktarsın. JPEG olarak tekrar bunu da aynı yere polis arabası olarak bunu da JPEG olarak kaydedelim değerli arkadaşlar. Evet, bu videomuz burada bitti. Biz devre şemasını çizdik değerli arkadaşlar. Şimdi e, kodlamaya geçebiliriz değerli arkadaşlar. Evet, e, bu videomuzu da burada e, bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın.